Lesson 17. Confine.
Türkçe, sınırlamak, hapsetmek.
The prisoner was confined to his cell for the night.
Türkçe, mahkum, geceyi hücresinde geçirecek şekilde hapsedildi.
Affection.
Türkçe, şefkat, sevgi.
She showed great affection towards her younger brother.
Türkçe, küçük kardeşine büyük bir sevgi gösterdi.
Agency. Turks, Ajans, Ascent. She works for a travel agency in the city.
Türkçe, şehirde bir seyahat ajansında çalışıyor. Ash. Türkçe, kül.
The volcano erupted and left a thick layer of ash.
Türkçe, yanardağ patladı ve kalın bir kül tabakası bıraktı. Dismiss. Türkçe, işten çıkarmak, kovmak.
He was dismissed from his job for poor performance.
Türkçe, kötü performans nedeniyle işinden kovuldu.
Erupt.
Türkçe, patlamak, lav yaymak.
The volcano is expected to erupt any day now.
Türkçe, yanardağ, herhangi bir gün patlaması bekleniyor. Fate.
Turks, Kader. They believed it was their fate to meet one day.
Türkçe, bir gün tanışmalarının kaderleri olduğuna inanıyorlardı.
Lava.
Türkçe, lav.
The lava flowed down the mountain after the eruption.
Türkçe, lav, patlamanın ardından dağdan aşağıya aktı.
Miserable.
Türkçe, sefil, perişan.
She felt miserable after hearing the sad news.
Türkçe, üzücü haberi duyduktan sonra sefil hissetti.
Navigate.
Türkçe, yön bulmak, seyretmek.
He used a map to navigate through the city.
Türkçe, şehirde yön bulmak için harita kullandı.
Originate.
Türkçe, kaynaklanmak, ortaya çıkmak.
The idea for the project originated from a simple conversation.
Türkçe, proje fikri basit bir konuşmadan ortaya çıktı.
Remainder.
Türkçe, kalan, geriye kalan.
After the meeting, the remainder of the day was free.
Türkçe, toplantıdan sonra günün geri kalanı serbestti.
Retrieve.
Türkçe, geri almak, kurtarmak.
He went back to retrieve his lost keys.
Türkçe, kaybolan anahtarlarını geri almak için geri döndü.
Shallow.
Türkçe, sığ.
The water in the lake is very shallow near the shore.
Türkçe, gölün suyu kıyıya yakın çok sığdır. Slope. Türkçe, eğim.
The mountain slope was covered in snow.
Türkçe, dağın eğimi karla kaplıydı. Span. Türkçe, süre, mesafe.
The bridge spans across the river.
Türkçe, köprü, nehri geçiyor.
Superstition.
Türkçe, batıl inanç.
He believed in many superstitions, like breaking mirrors.
Türkçe, aynaları kırmak gibi birçok batıl inanca inanıyordu.
Sympathy.
Türkçe, sempati, başsağlığı.
She offered her sympathy to her friend after the loss.
Türkçe, kaybın ardından arkadaşıma başsağlığı diledi.
Vibrate.
Türkçe, titreşmek.
The phone began to vibrate in his pocket.
Türkçe, telefon cebinde titreşmeye başladı.
Wander.
Türkçe, dolaşmak, gezmek.
They like to wander through the park on weekends.
Türkçe, hafta sonları parklarda dolaşmayı severler.
This video made by Online English.